İzzet Eren, İngiltere'nin başkenti Londra'da kurduğu uyuşturucu ticareti ve diğer suç faaliyetleriyle büyük bir pazar oluşturdu. Türkiye kökenli olan Eren, Türkiye'de de birçok cinayetin azmettiricisi olarak biliniyordu. Londra'da faaliyet gösteren ve sokak savaşlarıyla adını duyuran Tottenham Boys çetesinin lideri olarak tanınan Eren, kısa sürede Londra'nın suç dünyasında önemli bir figür haline geldi. Tottenham Boys çetesi, Londra'da sokak savaşları içinde bulunan ve sürekli olarak rakip çetelerle çatışma halinde olan bir gruptu. En büyük düşmanları ise yine bir Türk çetesi olan bombacılardı. Bu iki grup arasındaki düşmanlık Londra'nın yeraltı dünyasında derin izler bıraktı. Çatışmaların kaynağı büyük ölçüde uyuşturucu ticareti ve bölge hakimiyeti üzerine kurulu olan çıkar çatışmalarıydı. Husumetin başlangıcı Tottenham Boys ve Bombacılar çeteleri arasındaki düşmanlık, bombacıların lideri Ali Armağan'ın Tottenham Boys tarafından 8 kurşunla infaz edilmesiyle başladı. Bu infaz iki grup arasında geri dönülemez bir düşmanlık başlattı. Ali Armağan'ın öldürülmesi bombacılar için büyük bir darbe oldu ve grup liderlerinin intikamını almak için harekete geçti. Bu olay Londra'da suç dünyasında yeni bir savaşın fitilini ateşledi. Ali Armağan'ın intikamını almak isteyen bombacılar çetesi, Tottenham Boys grubunun lideri İzzet Eren'e yönelik bir intikam suikastı düzenledi. Bu suikast sonucunda İzzet Eren'in kuzeni Kemal Eren otomobilinin içinde vurularak öldürüldü. Kemal Eren'in öldürülmesi Tottenham Boys için büyük bir kayıp oldu ve çete içinde intikam arayışını başlattı. İzzet Eren, kuzeninin öldürülmesinin ardından bombacılara karşı bir dizi saldırı planladı ve gerçekleştirdi. İntikam döngüsü Kemal Eren'in öldürülmesi, Tottenham Boys çetesinin intikam arayışını tetikledi. İzzet Eren, bombacılara karşı bir dizi suikast planladı ve gerçekleştirdi. Eren, zekası ve stratejik düşünme yeteneği ile tanınıyordu ve bu özellikleri bombacılara karşı planladığı suikastlerde de kendini gösterdi. Bodrum Gümbet'te bir barın muhasebecisi olan İlhan Kabala'yı evinin önünde kurşun yağmuruna tutarak öldürdü. Bu suikast, İzzet Eren'in bombacılara karşı başlattığı intikam savaşının bir parçasıydı. Bu intikam döngüsü, Londra ve Türkiye arasında yaşanan ve sınırları aşan çatışmalarla devam etti. İzzet Eren'in ailesi de bu çatışmaların hedefi oldu. Kahramanmaraş'ta yaşayan annesi ve kardeşi, bombacıların düzenlediği saldırılarda hayatını kaybetti. Bu saldırılar İzzet Eren'in ailesine büyük bir darbe vurdu ve Eren'in intikam arayışını daha da körükledi. Aynı saldırılarda İzzet Eren'in diğer bir akrabası olan Hüseyin Eren ise felç kaldı. Yeni suikastlar ve cinayetler İzzet Eren, bombacılar çetesine yönelik saldırılarına devam etti. 2018 yılında bombacılarla bağlantılı olduğu düşünülen Bülent Kabala'yı, trafikte yaşanan bir tartışma sonucunda uzun namlulu silahlarla öldürdü. Bülent Kabala, 3 çocuk babası ve servis şoförüydü. Trafikte yaşanan bu olay, Eren'in intikam arayışının bir parçasıydı ve bombacılara karşı duyduğu nefretin bir yansımasıydı. Bu suikastlar bombacılar çetesine olan düşmanlığını ve intikam arayışını daha da körükledi. Aynı yıl içinde İlhan Kabala'nın kuzeni Cafer Aslan'ı da kurşun yağmuruna tutarak öldürdü.
Bu olaylar İngiltere polisinin de dikkatini çekti. Polis, Cafer Aslan'ın ölümünden sorumlu kişileri bulana ödül vereceğini açıkladı. Ancak suçlular bulunamadı ve çatışmalar devam etti. İngiltere polisi, Tottenham Boys ve bombacılar arasındaki bu gerginliğin Londra'nın güvenliğini tehdit ettiğini düşünüyordu. Cafer Aslan'ın ölümünün ardından yapılan açıklamalar, polisin bu olaya ne kadar ciddi yaklaştığını gösteriyordu. Ancak bu açıklamalara rağmen çatışmalar durmadı ve iki çete arasındaki savaş devam etti. İzzet Eren'in kaçışı ve ölümü. İzzet Eren, Türkiye'de 21 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak bilinmeyen bir sebeple cezaevinden firar etti ve Moldova'ya kaçtı. Bu kaçış Eren'in suç dünyasındaki etkisini ve bağlantılarını bir kez daha gösterdi. 2022'de ünlü DJ Koray Alpergin'in kaçırılıp öldürülmesi olayında da İzzet Eren'in adı geçti. Koray Alpergin, Londra'nın ünlü mekanlarında DJ'lik yapan ve ailesiyle bağları kuvvetli bir insandı. Alpergin'in cesedi ormanlık bir alanda bulundu ve bu cinayet Londra'da büyük yankı uyandırdı. Bu cinayetle ilgili olarak birçok çetenin adı iddianamelerde yer aldı. Ancak cinayet tam olarak aydınlatılamadı ve suçlular bulunamadı. 2024'te Tottenham Boys ve bombacılar arasındaki çatışmalar devam etti. Haringey bölgesinde bir restoranda çıkan çatışmada yoldan geçen 9 yaşındaki bir kız çocuğu ağır yaralandı. Bu olay, iki çete arasındaki çatışmanın ne kadar tehlikeli boyutlara ulaştığını gösteriyordu. Bu çatışmanın ardından bombacılar çetesi İzzet Eren'in infaz edilmesine karar verdi. İzzet Eren, Moldova'da bir kafede otururken silahlı saldırıya uğradı ve hayatını kaybetti. Bu olay, iki çete arasındaki savaşın ne kadar acımasız olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. İzzet Eren'in öldürülmesi, bombacılar çetesi için büyük bir zafer olarak görülse de, iki çete arasındaki savaşın sona ermediğini ve intikam döngüsünün devam ettiğini gösteriyordu. Londra'nın Hackney ilçesindeki bir restoranda geçtiğimiz hafta meydana gelen silahlı saldırının altından Türk mafya grupları çıktı. Saldırıda yaralanan 9 yaşındaki kız çocuğu hastanede yaşam mücadelesine devam ederken İngiliz basını, Bombacılar lakaplı Baybaşin ailesiyle Tottenham Turks, Tottenham Türkleri adlı grup arasında devam eden savaşa odaklandı. Gelen bilgilere göre İngiltere'de Baybaşin çetesi ile Tottenham Türkleri arasında uyuşturucunun kontrolü konusunda savaş bir süredir devam ediyor. Daily Mail gazetesi, Diyarbakır Lice kökenli Baybaşin ailesinin lideri Hüseyin Baybaşin'in 1990'lı yılların ortasında İngiltere başkenti Londra'ya taşındığını, burada suç imparatorluğunu genişleten Baybaşin'in diğer aile fertlerini de buraya getirttiğini kaydediyor. Gazeteye göre İngiliz makamlarının Baybaşin aşiretine ülke topraklarında gösterdiği müsamaha, istihbarat ilişkisine dayanıyor. Hüseyin Baybaşin'in İngiliz İç İstihbarat Teşkilatı MI5 için muhbir olarak çalıştığı kaydediliyor.
İddiaya göre Baybaşin, 90'lı yıllarda Türkiye'de uyuşturucu konusunda bağlantıda olduğu kişilerin isimlerini düzenli olarak İngiliz istihbaratıyla paylaşıyordu. Avrupa'nın Pablo Escobar'ı olarak anılan İmparator lakaplı Hüseyin Baybaşin, uyuşturucu ağını zaman içinde Hollanda ve Fas'a kadar genişletti. İngiltere'ye Türkiye'den göçen suça eğilimli gurbetçi gençleri çevresine toplayan Baybaşin, yasadışı şirketinin adını Bombacılar olarak belirledi. Kardeşi 40 ton kokain sokuyordu. İngiliz halkına eroin ve kokain sağlanmasında önemli payı bulunan 67 yaşındaki Hüseyin Baybaşin, Amsterdam'a yaptığı bir seyahat sırasında yakalanıp mahkum edilince, İngiltere'de işlerin başına 64 yaşındaki kardeşi Abdullah Baybaşin geçti. Gasp, insan kaçakçılığı ve kara para gibi suçlamaların da muhatabı durumundaki Baybaşinler, Londra'nın kuzeyindeki Edgware'de milyarderlerin yaşadığı Cannons Drive Estate'te lüks bir malikane satın alarak burayı kendilerine üs edindi. Baybaşin kardeşlerden Mehmet Baybaşin, 59, 2011 yılında Merseyside çetesiyle işbirliği yaparak İngiltere'ye tek seferde 40 tonluk kokain sokmaya çalışırken yakalandı. Mehmet Baybaşin, Liverpool Kraliyet Mahkemesi'nde 30 yıl hapse mahkum edildi. Çetenin lideri Abdullah Baybaşin ise 2006 yılında uyuşturucu kaçakçılığından 22 yıl hapisle cezalandırılmasının ardından bir yargıcın kovuşturmada delil eksikliği mahkumiyet kararının güvensiz olması anlamına gelir şeklindeki hükmüyle yeniden yargılandı ve aklandı. Abdullah Baybaşin bir süre önce İspanya'da görüntülendi. Bombacıların üst düzey üyelerinden Ali Armağan, Şubat 2012'de Londra kuzeyindeki Turnpike Lane metro istasyonunun önünde özel yapım Audi A8 marka aracında iken vurularak öldürüldü. Aynı yılın sonlarında Baybaşin Bombacılar grubundan bir başka yönetici de Londra kuzeyinde vuruldu. Bu saldırılara bombacıların cevabı kanlı oldu. Tottenham Türkleri ile bağlantısı olan 34 yaşındaki Zafer Eren, Londra'nın Southgate bölgesinde evinin önünde kurşunlanarak öldürüldü. Karşılıklı hesaplaşma sırasında en çok ses getiren olaylardan biri Aralık 2015'te yaşandı. Londra kuzeyindeki Wood Green Crown Mahkemesi önünde Tottenham Türkleri üyeleri, mahkemede yargılanan iki kıdemli mafya mensubunu polisin elinden kurtarmak istedi. Burada yaşanan çatışmada polisler yargılanan suç örgütü üyesi iki kişiyi öldürdü. Bu olayın ardından girilen durgunluk dönemi 2022 sonlarına kadar devam etti.